Kalırsın diye bir eser yazdım, onu okuyacağım size. Aşka peyman olup ota yanınca aklın gider la mekanda kalırsın. Bir zerreyim ummanlara dalınca aklın gider la mekanda kalırsın. Mecnun misaliyim kaldım çöllerde, gahi sahralarda, gahi yollarda. Ömür bitap düşer naçar hallerde, yolum biter, yolum biter la mekanda kalırsın. Başım açık, ayak yalın kalınca, bir dilim ekmeğe muhtaç olunca, dudaklar çatlamış, yanak solunca, dertler biter, dertler biter la mekanda kalırsın. Gün olur ki ömür biter, yol biter. Gün olur ki ay dolanır, gün biter. Gün olur ki mezarımda gül biter. Her şey biter, la mekanda kalırsın. Haydariyem kısmetimi az verdin. Garibana ilkbaharda yaz verdin. Levh-i kader Ağustos'ta buz verdin. Sonun meçhul, sonun meçhul, la mekanda kalırsın. Eyvallah dostlar.